كتاب الله دستوري، كتاب الله دستوري، وخير الخلق أسوتنا.
Kendisine Kur'an ulaşan kimse uyarılmış sayılmaktadır. Kendisine Kur'an'ın ulaştığı kimse uyarılmış sayılmıştır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu defalarca hadislerinde ifade etmektedir. Her kim ki Kur'an okuduysa, her kim ki Kur'an'la birlikte olduysa bilsin ki benimle yüzleşmiştir, benimle konuşuyor, benim ona söylediğim bir şey gibidir mealen hadiste. Bunun anlamı budur bakın. Yani Kur'an kendisine ulaşmışsa bir insana davet yapılmış sayılmaktadır. Bu cümlenin olumsuzunu alın istediğiniz kadar. Bir insana Kur'an ulaşmamışsa, bir insan Kur'an'la yüzleşmemişse, bir insan Allah'ın tebliğ ettiği bu kitapla ve bu peygamberin mesajıyla yüzleşmemişse buna davet yapılmış sayılmamaktadır. Bu hangi kitap olursa olsun. Cümlelerimi dikkatle seçmeye çalışıyorum. Siz de dikkatle lütfen bu cümleleri bir tarafa not edin. Zihninize yani. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminden uzaklaşıldıkça Kur'an'ın dışında da kimi davet unsurları, kimi tebliğ araçları egemen olmaya başladı. Kur'an dışındaki kaynaklara muhatap olan kimseye davet yapılmış sayılmadığı bilindiği halde Kur'an'ın dışında bir kaynağa muhatap olduğu zaman kendisine davet sayılmış, davet yapılmış sayılmadığı halde ısrarla bu devam ettirilmiştir. Hatta kısmen zaman zaman kimi yerlerde bu ısrara da devam edilmektedir. Oysa Kur'an merkeze alınarak davet yapılmalı ki kabul eden Allah'ın dinini kabul etsin, reddeden de Allah'ın dinini reddetsin. İnsanların inançlarına veya küfürlerine kefil veya vekil olamaz ki bir Müslüman. Reddediyor yani yazık. Yani bırak reddetsin, reddetme özgürlüğünü Allah vermiş. Bütün nefes alma, bütün nimetlerden faydalanma imkanı Allah rahmetinin gereği olarak bahşetmişse sana ne oluyor, bana ne oluyor? Bırakın inkar etsin. Ama bakın iman ettiğinde de iman ettiği şeyin ne olduğu, inkar ettiğinde de inkar ettiği şeyin ne olduğu netleşmelidir. Kur'an'ı merkeze koymadığınız zaman neye iman etti? Bir dizi kültürel birikime. Neyi inkar etti kabul etmediği zaman? Bir dizi kültürel birikimi inkar etti. Ortada vahiy yok. Arkasından ama veya lakin veya fakatla başlayan cümleler de gelir. Ama bu söylenenler de İslam'ın, ama bakın peygamber döneminden uzaklaşıldıkça neler eksiltildi, neler ilave edildiğine bir bakın. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Hiç dikkatinizi çekmiş mi? Tabii ki çekmiştir mutlaka da. Yeniden dikkatinizi çekmek adına söylüyorum. Hristiyan dünyanın Mevlana'nın Mesnevisine gösterdiği değer neden Allah'ın kitabına gösterilmez?
Yani şimdi Mevlana'dan alacağımız vereceğimiz yok tabii ki. Mesele o değil bakınız. Mevlana ile alakalı değil bu vebal. Bakış açısıyla alakalı bunu söylemeye çalışıyorum. Neden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gösterilmiyor bu saygı Mevlana gösterildiği kadar? Neden gündemde tutulmuyor Mevlana'nın tutulduğu kadar mesela? Hiç düşündük mü? Neden? Çok mu güzel? Yani Allah Resulü'nden çok mu daha hoşgörülü Mevlana? Çok mu daha müsamahakar? Onun mesnevisi çok mu daha etkileyici? Çok mu daha büyüleyici? Ben mesnevi dedim. Siz bunun üzerine başka örnekler koyabilirsiniz tabii ki. Onun için Kur'an'ı merkeze almadığınız sürece Allah'ın dinini davet etmiş sayılmazsınız. İnsanlar kabul edebilir. Kabul ettikleri Allah'ın dini değildir. Sizin kitaplarınızdır. Sizin mesajlarınızdır. Sizin ortaya koyduğunuz konularınızdır, meselelerinizdir, prensiplerinizdir. Başka bir şey değil ki. Onun için Kur'an'ı merkeze almadıkça, insanları bununla uyarmadıkça, insanların Allah dendiği zaman tasavvurları Kur'an'a göre şekillenmedikçe, Allah tasavvurları Kur'an'a göre belirlenmedikçe bu Allah yanlış bir Allah'tır. Değilse en azından eksik bir Allah'tır. Yanlış mıyım? Öyledir. Neden? Çünkü Allah kendisini Kur'an'da tanıtır. Şimdi siz şunu diyebilecek misiniz peki? Efendim yani Kur'an'la insanların tümünü uyaramıyoruz. E peki benim kitaplarım çok daha etkili. Bunu kimse söylemez. Bunu hiç kimse söylemiyor. Bakın biraz sonra gelecek. Kıyamette Allah'la yüzleşen müşriklerin hiçbirisi şirk koştuğunu itiraf etmeyecektir. Bunu şunun için söylüyorum. Bugün yapılan yanlışların yanlışlığını bugün istediğiniz kadar reddedin. Yapılan yanlış aynı noktadadır bakın. Anlatabiliyor muyum? Yani siz ortaya koyduğunuz şeyler din değilse, ortaya koyduğunuz şeyler çok daha etkili oluyor ama Kur'an çok fazla albenili değilse, o zaman Allah'ın kitabından neden öne geçiriyorsunuz söylemlerinizi, fikirlerinizi, düşüncelerinizi, ağalarınızı, paşalarınızı? Onun için bakın Kur'an yoksa merkezde anlattığınız din değildir, anlattığınız kendinizdir. Anlattığınız kendinizdir. Kendinizi pazarlıyorsunuz, kendinize çağırıyorsunuz. Çok mu zor peki? Yani bunu anlamlı hale getirmek çok mu zor bir iş? Etmeyin. Dün zor olabilirdi. 30 yıl önce zor olabilirdi. Ama bugün en kolay işlerin başında geliyor. Neden? Çünkü en zor işleri herkes öğrenir. Hepiniz öğreniyorsunuz. Çocuklarınıza en zor meseleleri öğretebiliyorsunuz. Öğrenemeyince para yatırıyorsunuz. Öğrenemeyince peşine düşüyorsunuz. Öğrenemeyince özel hoca tutuyorsunuz. Allah'ın kitabı çünkü çok önemli değil ya.
Tabii ki. Onun için Allah'ın kitabını merkeze koymadıkça, davet konusunda merkeze koymadıkça, başka kitaplar ön planda durdukça bu anlatılan Allah'ın dini değildir. Kabul edilen de Allah'ın dini değildir. X şahsın dini, Y şahsın dinidir. Onun din olarak ortaya koyduklarından ibaret.
بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا.